Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Az malzemeli ve bereketli yemekler serimizin bugünkü yemek önerileri.
İlk olarak buzluk böreğinden başlayacağım. Eğer yufka bulabileceğiniz bir yerde yaşıyorsanız lütfen hemen yufka alıp bu tarifi yapın, buzluğunuza koyun. Daha sonra istediğiniz zaman çıkartıp pişirirsiniz. Hem çok lezzetli hem de çıtır çıtır bir börek.
Öncelikle iç harcını hazırlayacağız. Beyaz peynirin içerisine birazcık maydanoz ekliyoruz, karıştırıyoruz. Bir kabın içerisine yumurtamızı alıyoruz ve zeytinyağını üzerine koyarak güzelce çırpıyoruz. Daha sonra üzerine sütümüzü ekleyip karıştırıyoruz. Şimdi yufkamızın bir tanesini tezgahımıza seriyoruz ve bu yaptığımız sosu yufkanın yarısına kadar bir kaşık yardımıyla döküyoruz. Ellerimizin de yardımıyla sosun her tarafına bulaştığından ve kuru bir yer kalmadığına emin olana kadar yayıyoruz. Daha sonra yufkanın diğer kısmını bu yufkanın üzerine sererek, yani yufkayı ikiye katlamış oluyoruz. İçine sürdüğümüz harcımızdan üzerine de birazcık kaşık yardımıyla döküp ellerimizin yardımıyla her tarafına yayıyoruz. Daha sonra yufkamızı bir bıçak yardımıyla ikiye kesiyoruz ve ikiye kestiğimiz parçaları da yine bıçakla ikiye kesiyoruz. Eşit üçgenler şeklinde olacak. Daha sonra iç harcımızı geniş kısma koyarak kenarlarından yufkamızı katlıyoruz ve ileri doğru da sigara böreği sarar gibi yufkalarımızı tek tek sarıyoruz. Buradaki önemli nokta, yufkalarımızı böyle sigara böreği gibi sıkı sarmayacağız. Biraz daha geniş olacak, biraz daha hafif olacak. O yüzden de kenarları katladıktan sonra böyle ileri yuvarlar gibi sarıyorsunuz. Daha sonra bir tabağın üzerine yağlı kağıt alıyoruz. Onun üzerine de sardığımız börekleri birbirine yapışmayacak şekilde dizeceğiz. Çünkü buzlukta saklayacağımız için börekleri yapışırsa ayrılmaları çok zor oluyor. Çünkü çözdürmeden pişireceğiz. Şimdi artık buzluğa koyuyoruz. Donan böreklerimizi yağlı kağıt serdiğimiz bir fırın tepsisinin üzerine tek tek diziyoruz. Fırça yardımıyla yumurta sarılarını sürüyoruz. Burada böreklerinizin üzerine eğer çörek otu ve susam serpecekseniz yumurta sarısını hepsini sürmeyi beklememeniz gerekiyor. Çünkü donmuş olduğu için börekler yumurta sarısı da üzerinde hemen donuyorlar.
Önceden 180 dereceye ısıttığımız fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Diğer tarifimiz ise karnabahar graten. İster etli yapın, ister etsiz yapın. Her iki şekilde de çok doyurucu ve çok bereketli bir tarif. Karnabaharlarımızı buharda pişireceğiz. Bunun için çiçeklerini ayırdığım karnabaharları bu buharda pişirme aletinin üzerine alıyorum. Tencereme daha önceden su koydum ve suyun içine de birazcık tuz attım. Şimdi kıymalarımızı pişireceğiz. Benim genellikle buzluğumda pişmiş kıyma bulunur. Bu tarifi yapacağım zaman pişmiş kıymayı kullandığımda çok daha pratik oluyor. Tavamın içine sıvı yağ alıp yağım ısındıktan sonra soğanlarımı koyup kavurmaya başlıyorum.
Soğanlarım şeffaflaşıp kavrulduktan sonra kıymamı ekliyorum ve bir kaşık yardımıyla kıymamı tane tane oluncaya kadar bölüyorum. Kıymaların rengi dönünceye kadar kavuruyorum ve bir miktar tuz ekliyorum. Şimdi kavurduğum kıymadan bir miktar buzluğum için ayırdım ve geri kalan kısmına da domates salçası ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Şimdi buharda pişirdiğim karnabaharları bir fırın kabının içine alıyorum. Ben karnabaharlarımı çok fazla pişirmiyorum. Birazcık diri bırakıyorum. Çünkü fırına da girecekleri için çok fazla yumuşamalarını istemiyorum. Eğer çok büyük parçalar kalmışsa onları da bir bıçak yardımıyla küçültüyorum. Kavurduğumuz kıymayı karnabaharların üzerine serpiyoruz. Olabildiğince her tarafına eşit miktarda kıyma geldiğinden emin oluncaya kadar yayıyoruz. Şimdi artık beşamel sosumuzu yapacağız. 2 yemek kaşığı tereyağını tenceremize alıyoruz ve yağ eriyene kadar bekliyoruz. Yağımız eridikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı un ekleyip unu da kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Şimdi üzerine 2 su bardağı sütü yavaş yavaş ekliyoruz. İçerisine tuz ve karabiber ekliyoruz. Sosumuz katılaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Normalde ben beşamel sosun içerisine lezzet verdiği için peynir koymayı çok seviyorum. Fakat şimdi içinde bulunduğumuz durum dolayısıyla peynirlerimi daha idareli kullanmak adına bugün yapacak olsam bu tarifin içerisine peynir koymam. Şimdi yaptığımız beşamel sosunu artık kıymalı karnabaharlarımızın üzerine dökeceğiz. Yaptığımız tüm sosu kıyma ve karnabaharları örtecek şekilde üzerine döküyoruz. Son olarak üzerine rendelediğimiz peynirlerden koyuyoruz. Daha sonra fırına koyuyoruz ve peynirler eriyip güzelce kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bir bıçak yardımıyla dilimlere ayırıyoruz ve artık servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Her iki tarifin de malzemelerini ve detaylı video linklerini aşağıdaki açıklamalar kutusuna bırakıyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.